Trabzon'dan Rusya'ya deniz yoluyla gitmek ister miydin? Uzun yıllar sonra beklenen hat nihayet geri dönüyor. Trabzon-Soçi feribot seferleri başlıyor. Planlara göre ilk kalkış tarihi Kasım 2025, yani çok yakında Karadeniz'in iki yakası yeniden birleşiyor. Yaklaşık 10 ila 12 saat sürecek bu yolculuk haftada iki kez yapılacak. Feribotta iki seçenek olacak. Ekonomi koltuklu biletler ortalama 2500 ila 3000 Türk Lirası civarında. Daha rahat bir yolculuk isteyenler içinse kabinli biletler var. Onlar da 4000 Türk Lirasından başlayıp tek kişilik özel kabinlerde 8000 Türk Lirasına kadar çıkabiliyor. Araçla geçmek isteyenler içinse fiyatlar 12 ila 15 bin Türk Lirası bandında olacak. Yani arabana atlayıp Trabzon'dan çıkıp sabahına Rusya'nın Soçi limanına inmek artık mümkün. Feribotta kafe, duty free alanı, dinlenme salonu, hatta bazı gemilerde mini çocuk bölümü bile olacak. Deniz manzaralı yolculuk, otobüsle gitmekten hem daha konforlu hem de daha keyifli olacak gibi duruyor. Tek dikkat edilmesi gereken şey pasaport ve vize işlemlerini önceden tamamlamak, çünkü Rusya girişinde sınır kontrolleri zaman alabiliyor. Peki sen bu feribotu dener miydin? Yorumlara yaz. Bir sonraki videoda bu hattın kabinlerini, geminin içini ve rota detaylarını anlatayım.